Evet, benim güzel öğrencilerim, bugün sizlere e, Beethoven'ın çok sevilen ve bilinen Für Elise adlı parçasını sizlerle birlikte çalışacağız. Ama öncelikle e, notalardan <coughs> önce solfej yapacağız. Ardından melodikada hangi notalarla ne şekilde çalındığını öğrenmeye çalışacağız. Yalnız çalmadan önce e, bazı notaların yanında işaretlerin olduğunu e, görüyorsunuz. Onların ne anlama geldiğini anlatmaya çalışayım. Bir önceki parçamızda notaların üzerine bemol işareti vardı. Bemol neydi çocuklar? Bemol e, önündeki notayı yarım ses kalınlaştıran anlamına geliyordu. Ama burada ise diyez ise tam tersi, önündeki e, önüne gelen notayı yarım ses incelten anlamına geliyor. Burada da melodikada da karşı şu, şu şekilde bir dikkat edin çocuklar. Beyaz olanlar natürel bildiğimiz notalar ama beyazların üzerindeki siyah olanlar önündeki notayı yarım ses incelten ya da kalınlaştıran anlamına geliyor. Yani hem diyez hem bemol anlamına geliyor. Şöyle bir örnek veriyorum. Örneğin solun hemen önündeki, solun hemen önündeki solu yarım ses incelten e, diyez anlamına gelirken aynı zamanda e, si'nin de pardon la'nın da hemen e, arkasına geldiği için la için de bir bemol oluyor. Yani şu işaret sol için diyezken la için bemol anlamına geliyor. Evet, bu arızalı sesleri bildikten sonra dilerseniz önce <clears throat> bir solfejini yapalım. Birinci bölüm ve ikinci bölüm şekli sizin için biraz basit olabilecek şekilde derledim ve bu şekilde öğrenmesi daha kolay olacak. Başlıyorum. <clears throat> Sesim yettiği kadar tabii ki. <clears throat> Başlıyoruz çocuklar. Mi, re, mi, re, mi, si, re, do, la, do, mi, la, si, mi, la, si, do, mi, re, mi, re, mi, si, re, do, la, do, mi, la, si, mi, do, si, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, mi, mi, re, mi, re, mi, si, re, do, la, do, mi, la, si, mi, do, si, la. Evet, bu şekilde. Solfej bu şekilde. Ama siz önce solfejini mutlaka tekrar tekrar yaparak ezberleyin. Bu şekilde çalışı da daha kolay olacaktır. <clears throat> Evet, başlıyorum.
Evet çocuklar, bu şekilde e, düzenli bir şekilde takip etmenizi ve çalmanızı istiyorum. Çünkü çaldıkça nota yerlerini daha iyi deşifre etmiş olursunuz. Sürekli pratik, sürekli çalma. Ben aslında melodikaya çok da yakın değilim. Benim çaldığım bağlama ve gitar. Ama e, mümkün olduğu kadar sizler için bakıyorum tekrar. Aslında te- temin edilmesi ve çalması çok da zor bir enstrüman değil. Şimdi sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.